Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba.
En yerliler.
Ne haber?
İyiyim başkanım.
Bu adamı yenemişsiniz ya.
Kendi gönlüyle başkanım. Bravo bakalım. Bir kez daha Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Biz Ereğli'deki profesyonel, pardon düzeltiyorum, bilardo sporcuları olarak hemen hemen her milli bayramımızda ve özel günlerde turnuvalar düzenliyoruz. Cumhuriyet Bayramı turnuvası da bunlardan biridir. Bu yıl daha da anlamlı hale gelmesinin sebebi Kaymakamlığımız, Sayın Kaymakamımızın talimatları doğrultusunda ilk kez daha resmi statüye kavuştu ve kaymakamlık bünyesinde yapıldı. Bu da bizi gerçekten gururlandırdı. Bir kez daha Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Toplamda 32 sporcu katılmıştı turnuvamıza. Bugün dereceye giren 4 sporcumuza ödüllerini vereceğiz. Turnuvada final oynayan arkadaşlarımıza yenilerek 3. olan, yani yarı finalist diğer iki sporcumuzu davet ediyorum. Sevgili Burak Yaman ve sevgili Haluk Cem.
Alayım ben. Çantalar da var herhalde orada. Tamam. Kalsın şöyle. Şu kalsın sizde. Tebrik ediyorum.
Onu da getir abi.
Böyle madalyayı takayım şöyle. Evet. Kupayı madalyayı alayım. Kupayı takdim edeyim. Madalyayı takarken alalım şöyle. Bırak. Belgeyi de rica edebilir miyim? Belgeyi. Burak hocam buyurun. Şöyle tutalım.
İki sporcumuz güzel finalde güzel bir skorla maçı tamamladılar. İyi bir sporcumuz, genç isim, daha önce de şampiyonlukları var. Sayın Canberk Çömeten. Kupa ve ödüllerini vermek üzere Ereğli Belediye Başkanımız Sayın Halil Posbıyık'ı arz ediyorum.
Kaymakam Bey biliyor bu işi de ben şeyde başarılıydım. Çelik çomakta bizim zamanlar çelik çomak.
Siz her şeyde başarılısınız başkanım.
Ya da <laughs> ama gelişen modern sporda gerçekten çok enteresan, çekişmeli de bir maç izledim. Yani kimin öne geçeceği belli değil. O bakımdan büyük bir zevk verdi, keyif verdi hakikaten. Tebrik ediyorum her ikisini de.
Sağ olun başkanım. Teşekkür
Yani bu bir anlık dikkat, bir anlık hesap etme falan
Evet.
çok önemli bir şey. Bir anda galibiyetler, mağlubiyetler el değiştiriyor. Tebrik ediyorum. Çok iyi bir uğraş. İnsanın beyni dinleniyor, gözleri, zihni orada. Çok güzel bir olay.
Sağ olun başkanım.
Ama size tavsiyem kaymakam Bey gibi inatçı olmayın. İlla ben ters köşe vuracağım da buraya gidecek falan demeyin. Allah yolunuzu açık etsin. Başarılar dilerim. Yalnız benim bir önerim daha var. Şampiyonları verirken bu garibanlara da bir hediye verelim diye teklif ediyorum yani.
O başımızın tacı ya.
Efendim bu turnuvamızın, bu anlamlı turnuvamızın şampiyonu, birincisi sevgili İngilizce öğretmenimiz Hakan Karaorman. Bu arada Canberk müzik öğretmenimiz ödüllerini vermek üzere Sayın Kaymakamım İsmail Çorumluoğlu'nu arz ediyorum.
Anlamlı bir turnuvada sizleri seyretmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim. Değerli başkanımızın söylediği gibi korakor bir mücadele oldu. Ama her turnuvada söylediğim gibi önemli olan turnuvalara katılmaktır. O açıdan sizleri ve bu turnuvaya iştirak eden bütün sporcu arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum.
İkram edeyim.
Fikri bizimle konuşurken ben ilk üçteyim diye hep bize söylüyordu ama buraya gelince sunucu olarak gördük. Benim
Bir madalya veremedik.
Başkan Bey benim üçüncü buraya ödül vermeye gelişim üçünde de sunuculuk yaptı. Daha kupa aldığını göremedim.
Ben hediye getireceğim ona bundan.
<laughs> Serkan Bey'e ben de buradan talimat veriyorum. Önümüzdeki sene bir tane yedek kupa getirsin. Eğer Fikri kupa alamadıysa Fikri Bey'e vereceğiz.
Anlaşıldı efendim.
Değerli hocalarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu spora devam etmelerini de temenni ediyorum. Hakikaten burada belki yarım saat falan kaldı. Konsantre çıt bile, yani bizim toplantılardan bile daha sessizdi burası. O da konsantrasyon, yoğunlaşma ve diğer sorunlardan uzaklaşma anlamında güzel bir spor. Başarılar diliyorum. Tekraren de yine Cumhuriyetimizin 90. yılını burada tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum. Evet.
Sağ olun, belge efendim.
Serkan, poşetler hafif duruyor içinde. Az bir şey mi koy?
Şimdi var, var efendim.
Var bir şeyler ya.
Teşekkür ederim. Hafif ama.
Şöyle bakalım.
Üstün Bilardo Spor Salonu sahibi Sayın Cüneyt Solukçu daha önce Sayın Belediye Başkanımız ziyaretinde kendisine güzel bir yağlı boya tablosu hediye etmişti. Sayın Başkan da çok beğenmişti. Aynı tablonun benzerini de Sayın Kaymakamımız için yaptırıp hediye etmiştik. Ama Sayın Kaymakam'dan bir sistem geldi. Dedi, saçlarım çok beyaz çıkmış dedi. <laughs> Çok beyaz olmuş dedi. Onun için ben de kendisine fotoğrafın orijinalini şu kadar da küçük olsa yaptırıp şöyle takdim etmek istiyorum.
Getirdim ya. Ay şey. <laughs> Yani bu fotoğrafı görünceye kadar saçlarımın beyaz olduğunu anlamamıştım. Ben bunu görünce <laughs> beyaz oldu.
Abi sende bir şey yok mu?